İkinci el otomobil satışında yeni dönem resmen başladı. Galericiler ve yetkili bayiler sıfır ayarında ikinci el araç satamayacak. Otomobil piyasasında fahiş fiyatlara sebep olanlar da Hazine Bakanlığı'nın radarında. Peki fiyatlar düşecek mi? İşte yanıt.
yüzde beşe kadar diyebileceğim bir düşüşler meydana geldi.
Tabii ki de durdu. Ya piyasa şu anda yani ölü, bakın.
Resmi gazetede yayımlandı. Fahiş fiyatların önüne geçmek için sıfır ayarındaki ikinci el otomobillerin satışına dur denildi. İkinci elde fiyatlar az da olsa geriledi.
İkinci el satanlar da artık üstüne rakam yazamıyor. Hepsi altına düşmeye başladı.
Ticaret Bakanlığı'nın ikinci el satışında altı ay ve altı bin kilometre şartı getiren düzenlemesi yürürlüğe girdi. bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar galericiler ilk tescil tarihinin üzerinden altı ay geçmedikçe altı bin kilometreyi aşmamış araçları satamayacak.
Yeni çıkan yasada on beş Eylül tarihine kadar bizim gibi firmaların da satış yapmaya hakkı normal devam ediyor.
Kararın yürürlüğe girmesinin ardından Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den de bir açıklama geldi. Fahiş fiyat arttıran yüz bin mükellefin tespit edildiğini söyledi. Haklarında yasal işlemlerinde başlatıldığını duyurdu.
Kim bunlar biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim.
Araba satmayıp ama ilanda araba atıp fiyatları yükselten bir grup var.
Berberi de araba satıyor, bakkalı da araba satıyor.
Bakan Bey'in bahsettiği kişiler herhalde bunlar.
Peki altı ay ve altı bin kilometre şartı araçların fiyatını aşağı çekiyor mu?
Bazı rakamlarda düşmeler de olduğunu hissettim.
Fiyatlar bir durağanlama dönemine girdi.
Pazarlık beş binde on binde şu an otuz bine yirmi bine şey yaptı. Yani.
Bakın bu aracın fiyatı geçtiğimiz haftalara kadar altı yüz bin liraydı ama Kazım Bey şimdi elli bin lira düşmeye razı oldu, öyle değil mi?
Yani piyasadan dolayı. Çünkü bütün arabalar düşmeye başladı.
Günah keçisi ilan edildiklerini düşünen galericilerse kısıtlamayı farklı yöntemlerle aşmanın da mümkün olabileceğine inanıyor.
Bu problemi ortaya çıkaran biniciler. Biniciler zaten bu işin fiyatın bu raddelere gelmesini sağladı.
Biz Türkler onun da bir çaresini buluruz yani. Ben öyle düşünüyorum.
Elde kalan araçları işte eşe, dosta, tanıda satış yapılabilerekten bir kanun açığı olmuş olabilir.